Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch kombi resetleme yapmıyor sorunu nasıl çözüme ulaşabileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bosch kombi resetleme yapmıyorsa bunun sebebi tuşun bozulmasıdır. Yetkili servisten yardım almanız gerekiyor. Çünkü resetleme tuşunu çok fazla kullandığınız takdirde bazı zamanlarda içerisine kaçıyor ya da direkt olarak kırılıp bozulmaya sebep olabiliyor. Burada yapacağınız işlem yetkili servis çağıracak. Resetleme tuşunu çıkartıp yeniden ne diyelim takacaktır. Burada önemli olan unsur siz bu tuşta herhangi bir işte bozulma olmadığı takdirde bile Bosch kombiniz resetlemede sıkıntı çıkartıyorsa kombinizi tamamen kapatıp 10 dakika beklemeniz gerekiyor. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.